Birinci adımda tabanı 1'e eşitleyelim. A eksi 2 eşittir 1. A buradan 3 çıkar. Bunu kabul edebiliriz direkt. İkinci adımda üssü 0'a eşitliyoruz. A kare artı a eksi 6 eşittir 0. Çarpanları ayıralım. 2, 3 dediğimizde çarpım eksi olduğuna göre zıt işaretli olacak. Toplamda artı olduğu için küçüğüne eksi, büyüğüne artı diyelim. Toplam eksi 6, çarpım eksi 6 toplamda 1'dir. Bunların işaretlerini değiştirdiğimiz zaman otomatikman bunu 0 yapan değerler yani kökler a eşittir 2 ve a eşittir eksi 3 olacaktır. Bu sayıların tabanı 0 yapıp yapmadığına bakalım. A'ya 2 verirsek 0 olur. 0 üssü 0 tanımsızdır. Öyleyse bunu iptal ediyoruz. Buradan gelen kökümüz eksi 3'tür. Üçüncü adımda tabanı eksi 1'e eşitliyoruz. A eksi 2 eşittir eksi 1'den. Diğer tarafa attık. A eşittir 1 çıkar. Bu sefer de üst tarafa yazdığımızda tek ya da çift olup olmadığını kontrol ediyoruz. 1'i yazdık burada. 1'in karesi artı 1 eksi 6. 1 1 daha 2 yapar. 2 eksi 6'dan eksi 4 olur. Bu çift bir sayıdır. Öyleyse denklemi sağlayacağı için a'nın 1 olan değerini de kabul edebiliriz. 1, 2, 3 tane farklı değer alabilir.